Bolu ve Düzce'de faaliyet alanı bulunan Bolu Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yaz aylarında olası orman yangınlarına hızlı müdahale edebilmek için eğitim amaçlı tatbikat yaptı.
Olur büyük bir yangın olduğu zaman araçlarınızın
Yaz aylarında havaların ısınmasıyla birlikte meydana gelebilecek orman yangınlarına karşı Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerinin hızlı ve doğru şekilde müdahale edebilmesi için eğitim verildi. Değirmenözü mevkiinde bulunan Aladağ Orman İşletme Şefliği'nde yüz kırk personelin katıldığı eğitimin ardından tatbikat gerçekleştirildi. on arazöz, iki su ikmal aracı, on ilk müdahale aracının yer aldığı tatbikat, boş arazide yakılan ateşin ardından verilen yangın anonsuyla başladı. Anonsu alan ekipler hızlı bir şekilde olay yerine gelerek kısa sürede ateşi kontrol altına alarak söndürdü. Ekiplerin gerçeği aratmayan yangın söndürme çalışmaları da havadan görüntülendi. Tatbikata katılan Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, orman yangınları açısından riskli döneme girildiğini söyledi. Olası orman yangınlarına karşı her türlü tedbiri aldıklarını da vurguladı.
Evet arkadaşlar, gerçekten sezon artık havalar ısınmaya başladı. Orman yangınları açısından riskli döneme gir- giriyoruz. Ve bundan dolayı da biz tüm ekiplerimizi bir hazırlık olsun, bir diri olsunlar diye bir uyarı mahiyetinde eğitimlerini verdik şu anda. Şu ekiplerimizin büyük bir çoğunluğu bunun zaten farkındaydı. Yapmış olduğumuz bu son eğitimlerle son rötuşlarımızı yapmış olduk. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda sıcak geçeceğini ve nemin çok düşük olacağını tahmin ediyoruz. Uzmanlar da bunu sürekli söylüyor. Bundan dolayı bizler de ormanlarımızla ilgili ciddi bir sıkıntı olmasın diye her türlü tedbirimizi aldık. Ve orman yangınlarına karşı diri ve canlı olmayı hedefliyoruz. İnsanlarımızdan da biz geçmişten beri ateş yakıyorduk, piknik yapıyorduk, bir şey olmadı, yine olmaz mantığını bırakmalarını istiyoruz.
Bıyıklı ekiplerin olası orman yangınlarına müdahale için yedi yirmi dört esasına göre hazır beklediğini de dile getirerek sadece kendi bölgelerinde değil, ülkenin herhangi bir yerinde meydana gelen yangınları söndürme çalışmalarına destek verdiklerini aktardı.
Bizler de ekip olarak olası böyle bir riskte ve tehlikede sürekli yirmi dört saat ekiplerimizi hazır tutuyoruz. Bizim sorumluluk alanımız altı yüz otuz bin hektar civarında orman alanımız var. altı yüz otuz bin hektar alandaki bu e, ormanlık alanımızda e, yangınla ilgili mücadele ettiğimiz gibi biz ekiplerimizi sadece kendi mıntıkamıza değil, yerleşim yerindeki, kırsal alandaki, tarladaki anız yangın, yangınlara da müdahale ediyoruz. Aynı zamanda ülkemizin herhangi bir yerinde olan yerdeki yangınlara da destek olarak gidiyoruz. Merkezi sistemle ekiplerimiz yönlendiriyor, ekipmanlarımız yönlendir-, yönlendiriliyor. Ee, Geçen yıl olan yangınlarımızda bizim bölgemize Giresun'undan Balıkesir'ine kadar, Antalya'sından İzmir'ine kadar bir sürü yerden yangın ekipleri bize destek olarak geldi. Ve e, uçak, helikoptere kadar yangınla ilgili destekler geldi. Bizim ekiplerimiz de geçen yılki yangınlarda Kastamonu Taşköprü yangından e, Kargı yangını, Hatay yangını, Adapazarı, Balıkesir, Bilecik, İzmir yangınına kadar buradaki arkadaşlarımız da e, oralara desteğe gittiler.
Arduç Kile, sen yangını takip etmeye başla, gelen ekiplere yangın, yangına gidiş yollarını tarif edersin.